Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün değişik mod ekledim. Silah modu ve zombi modu. Bugün sizinle bu modu oynayacağız. Hadi başlayalım. Ağaç kırmayla başlayalım. İnşallah köy buluruz. Hadi gidelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Tamam, bu kadar yeter. Dur. Kazma da yapalım. Tamam. Aha. Köy bulduk. Tamam. Burada lava havuzu da var. Nether portalı var. Nether'a gideceğiz bir de. Buraya bir ev yapalım da. Tamam. Demirci var mı? Dur. Ben normal yapayım. Evet. Tamam. Gidelim. Demirci burada. İki tane demirci varmış. İyi iyi. İyi, güzel. Güzel. Tamam. Tamam. Bu. Diğer kanalımda silah modu nasıl yapılır var. İki tane. Oradan bakabilirsiniz. Kendimize bir yatak daha alalım. Şunu al. Bunu alma. Bunu al. Tamam. Yatak alalım. Dur lan. Şu evden alalım. Dıp dıp. Çekil. Yatak da varmış.
Aa, bu ne? AKM. Oha! Oha! Arkadaşlar bu modda şey yok. Mermi yok. Neyse. Başka silahlar var mı acaba? Seni öldüreyim mi? Dur seni öldüreyim. Seni küçük budala. Beni öldürürsen senin kafanı sıçarım. Öldürme. Ha. Kapak olsun. Tamam. Gece oluyor. Yatalım. Kendimize bir tane ev yapacağız. Tamam. Evimizi kırık taştan yapacağız. Nereye yapacağımızı derseniz. Dur lan. Heh. Nere olsun? Şu lambayı kıralım. Şu şeyi de kıralım. Buraya ev yapalım. Kırık taştan. Dur lan. Evden çıktı. Bir daha evlere bakayım. Burada yok. İki yatak olsun bende. Tamam. Burada da yok. Aa, dur lan sarı yatak alalım. Sarıyı en sevdiğim. Sarıyı çok seviyorum arkadaşlar. Lan buradan alayım. Aa burada. Aa, ne bu? Bagel. İngilizce'de desert galiba. Bakayım. Bilmiyorum valla. Diu diu. Koş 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 koş. Kuleye çıkacağım.
Lan. Hihi. Jüp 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 jüp. Dur. Burayı kıracağım. Gideceğim der kolye de yapacağım. Neden derseniz canım istiyor. Mal mıyım? Neyse. Neden yapıyorum ki? Neyse yapayım yine de. Galiba ben malım. Oha. Dur lan. Heh, sniper çıktı. Oo, çok iyi. Bu silahlara bakayım. Deagle zaten böyle. Devrim olarak böyle. Keleşi zaten gösterdim. Uy, çok iyi. Neyse. Başka var mı acaba? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben kırık taş ve biraz odun toplayıp geleyim. Dur. Arkadaşlar ben toplayıp geldim. Şurada maden vardı. Şu aşağıda. Oraya girdim. Yo orada değil. Heh. Şu mu? Gösterseydim oyunu. Heh. Şuradaki. Yani 32 tane demir topladım, pişirdim. 63 tane 64 şunlardan topladım. Odunları da şuradan topladım. Şimdi evimizi yapalım da. Benim baltam yok. Baltasız olmaz ki. Dur, Deagle kalsın şurada. Kılıcı değiştir. Tamam. Tamam. Evimiz çok büyük olacak.
Bunları geri yapacağım. Ya da kendimi kullanacağım. Şuraya da kıralım. Sen niye burada kaldın? Ama şimdi öldüm. Arkadaşlar size bir video göstermiştim. Çöldeki evimizi falan. Onları biz kazıdık. Yani hileden falan yapmadık. Yani var ya bir saat uğraşıyoruz. Gidiyorum ben o aşağıdaki yolu kazıyorum. Tren yol falan şeyleri. O gidiyor tatil yapıyor. Yani videolarımı izleyip abone olabilirsiniz. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü biz başka bir yere taşındık. Şu an biz neredeyiz? Ne unuttum amına? Ay ha, İzmir'deyiz şu an. İzmir'de çekiyorum videomu. Ondan sonra geriye gideceğiz Ankara'ya. İzmir'e benim dayımı görmeye geldik. Bunun için gelilir mi? Gelilir mi? Ha, her videoda konuşamıyorum. Her video ben malım. Bunu anlayın. Şu an tabletten oynuyorum. Bu silah modu çok iyi. Yani yapmanızı tercih ederim. Çok güzel mod. Mod. Mont ne oğlum? Ya Allah'ım ya. Dur.
Arkadaşlar ben evi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Son görünüşünü göstereceğim. Gidelim. Ya bir saattir madene gittim. Bir sürü şey topladım. Bir sürü cam topladım. İçerini yapmadım ama azıcık göstereyim. Aha. Şurada arkadaşlar. Şurada. Hop. Evim nasıl? Yani biraz kötü gibi. Ama idare edeceğiz. Dur lan. Yanlış yapmışım. İki kapılı yapacaktım ama vazgeçtim. Tamam. Bunlar susmuyor. Ben yatağımı da koyayım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bunlar bari ben bunların kapısını kırayım. Yani videomuz bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sakınlıkla.